Herkese selam sevgili dostlar. Ertan Haber kanalındasınız. Bugün sizlere Diafuryl nedir, ne işe yarar, yan etkileri nelerdir gibi bilgilerden bahsedeceğim. Tabi ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Açıklama kısmındaki linkten de siz bu makaleye ulaşabilir, kendiniz de okuyabilirsiniz. Günümüzde sindirim sistemi problemleri insanların yaşamlarını olumsuz etkileyebilen yaygın sağlık sorunları arasında yer almaktadır. Bu tür sorunların tedavisinde kullanılan çeşitli ilaçlar bulunmaktadır ve Diafuryl sindirim sistemi rahatsızlıklarının giderilmesinde kullanılan önemli ilaçlardan biridir. Peki Diafuryl nedir, ne işe yarar, hangi yan etkilere neden olabilir? Bu makalede Diafurly'nin tanımı, işlevleri ve olası yan etkileri hakkında bilgi bulabilirsiniz. Diafuryl nedir? Diafuryl, loperamid adı verilen etken madde içeren bir ilaçtır. Loperamid, antidiyareal, ishali durduran etkileri ile tanınır. İshal, sindirim sisteminin normalden hızlı çalışması sonucu dışkının sulu veya sık olarak atılması durumudur. Diafuryl ishali kontrol altına alarak sindirim sistemi rahatsızlıklarının semptomlarını hafifletmeye yardımcı olur. Diafuryl kısaca ne işe yarar? İshali durdurma, sindirim sistemi rahatsızlıkları gibi durumlarda Diafuryl etkili bir ilaçtır. Tabi burada yan etkileri de mevcut. Kabızlık, karın ağrısı, bulantı ve kusma, baş ağrısı, alerjik reaksiyonlar yan etkiler arasında yer almakta. Tabi detaylı bilgiler yanlarında açıklanmış. Ben link bırakacağım, oradan okuyabilirsiniz. Uyarılar ve önlemler ve sonuç kısmı da yine makalede mevcut. Ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan bu makaleye ulaşabilir, kendiniz de okuyabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler dilerim.